Bugün de bakın, yani hem tarih boyunca böyle olmuştur ama özellikle şu içerisinde bulunmuş olduğumuz süreçte Müslümanlar ağır imtihanlar vermektedirler. Yine Müslümanlar düşman kabul edilmekte ve kendine dar ve zor bir hayat maalesef reva görülmektedir. Ya bunun için burada bileceğiz ki Hendek bize şunu öğretiyor. Müslümanlar o zorluklar ile yılmazlar. Zorluklar Müslümanların önünü kesmez. Onların yolunu kapatmaz. Onların kulluklarını bitirmez. Müslümanlar zorlukla görseler bir daha Allah'a kulluğa devam devam etmiş olurlar. Ve bugün biz Müslümanlara düşen de aynı sahabe gibi kendi istikametimizi korumaktır. Allah'a ve Resulüne olan güvenimizi bir daha muhafaza etmektir. Tabii bunun için de yani bu istikameti koruyabilmek, yani zor gün geldiğinde, kara gün geldiğinde, imtihan günü geldiğinde istikametimizi koruyabilmek için, kendimizi muhafaza edebilmek için, Allah'a ve Resulüne olan güvenimizi koruyabilmek için bizim öncesinde hazırlık yapabilmemiz gerekiyor. Bizim öncesinde azık sahibi olabilmemiz gerekiyor. Çünkü azığımız olmazsa, hazırlığımız söz konusu olmazsa yarın zorluk kapımıza geldiğinde, yarın imtihan kapımıza be, kapımıza belirdiğinde sabit kalamayabiliriz. Sahabe gibi örneklik sergilemeyebiliriz Allah muhafaza. Onun için de bizim ne yapmamız gerekiyor? Zorluk günü gelmeden önce, imtihan günü gelmeden önce hazırlık yapmamız gerekiyor. Azık toplamamız gerekiyor. Bu minvalde bir gayret sahibi olmamız gerekiyor.